Ulan bana bak, seni ısırırım ha. Seni ısırırım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizinin setinde neler oluyor? Anında set arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geliyorum. Yalı Çapkını'nın son bölümünü sevdiniz mi? Yorum kısmında yazmanız yeterlidir. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yalı Çapkını'nı sevenler videomuzu beğenmeyi sakın unutmasın. Kamera arkası dizilerin set arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geliyorum. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm kamera arkasını izlemek isteyenler kanalımızı takipte kalsın. Güzel set arkası görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim. Yeni bölümün çekimlerini akşam paylaşacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.